Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. KENARORTAY konusunun ikinci videosundayız sevgili arkadaşlar. Üçgende ağırlık merkezinin bulunması, yani bir noktanın ağırlık merkezi olup olmadığını nasıl kanaat getirebiliriz? Daha önce bahsetmiştim ve detaylı olarak yine anlatacağım demiştim. Arkadaşlar öncelikle ağırlık merkezinin ne olduğunu hatırlayalım. Bakın ağırlık merkezinin ne olduğunu hatırlayalım. Ya üçgende zaten ağırlık merkezi önemlidir ha. Başka yani şey KENARORTAY konusunda ağırlık merkezi önemli. Diğerleri çok önemli değil. Şimdi A B C bir üçgen olsun. Bir noktanın ağırlık merkezi olup olmadığını nasıl kanaat getiriyoruz? Öncelikle ağırlık merkezinin ne olduğuna şu an bakıyorum arkadaşlar. Bir KENARORTAY doğrusu çizdim. Güzel. Bir KENARORTAY doğrusunu daha çizdim. Harikayım. Bir KENARORTAY doğrusunu daha çizdim. Çok güzel. İşte biz bu noktaya ne diyoruz arkadaşlar? Ağırlık merkezi diyoruz. Ve aynı zamanda köşeden gelen diğerinin iki katı oluyordu. Köşeden gelen buranın iki katı oluyordu. Köşeden gelen buranın iki katı oluyordu. İşte bunlardan iki tanesi verilmişse kesinlikle ağırlık merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Ne demek istiyorum? Şimdi izleyin arkadaşlar. Bakın burada dört tane örneğimiz var. Bu örneklerin yani şu noktalar acaba buradaki noktalar ağırlık merkezi oluyor mu? Buradaki nokta ağırlık merkezi mi? Evet, ağırlık merkezi. Nereden biliyorum? Sevgili arkadaşlar bakın. Bu noktadan geçen bir doğru KENARORTAY olmuş. Aynı noktadan geçen bir doğru daha KENARORTAY olmuş. Yani iki tanesi sağlandı. O zaman kesinlikle burası ağırlık merkezidir. Bu ne anlama geliyor? Siz bir tane doğruyu daha çekerseniz orası da kesinlikle KENARORTAY olacaktır. Ve aynı zamanda burası buranın iki katı, burası buranın iki katı, burası buranın iki katıdır diyebiliriz. Şu nokta acaba ağırlık merkezi mi? Düşünüyorum. Bakın şu doğru, yani bu noktadan geçen bir doğru KENARORTAY olmuş. Ve aynı zamanda köşeden gelen diğerinin iki katı olmuş. İki tanesi oldu. Bir tanesi KENARORTAY, tamam. Bir tanesi de bu bunun iki katı, ikinci özellik. O zaman kesinlikle ağırlık merkezidir diyebiliriz. Acaba bu nokta ağırlık merkezi mi? Arkadaşlar bakın bu noktadan geçen bir doğru KENARORTAY olmuş. Aynı doğru başka bir doğru köşeden gelen diğerinin iki katı olmuş. Bu KENARORTAY ağırlık merkezinin özellikleridir. Dolayısıyla bu ağırlık merkezidir diyebiliriz. Benzer şekilde dikkat ederseniz arkadaşlar bu noktadan geçen bir doğru köşeden gelen diğerinin iki katı olmuş. Aynı noktadan geçen başka bir doğruya baktığımız zaman köşeden gelen diğerinin iki katı oluyor. Hem birinci özelliğimizi sağlıyor hem de bu özelliği sağlıyor. İki tane özellik sağlandığı için ağırlık merkezidir diyebiliriz. Yani burası KENARORTAYdır, şurası kesinlikle KENARORTAYdır falan. Şimdi arkadaşlar biraz örnek çözelim. Örnek üzerinde çok güzel anlayacağız. Baktığımız zaman, baktığımız zaman şu F noktasına dikkat ediyorum, tamam mı? Acaba F noktası ağırlık merkezi mi? Çünkü F noktasından geçen bir doğruya bakın. Bakın F noktasından geçen bir doğruya KENARORTAY olmuş. Aynı F noktasından geçen başka bir doğru yine KENARORTAY olmuş. Yani iki tanesi var. O zaman kesinlikle burası ağırlık merkezidir. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Siz bu doğruyu şöyle uzatırsanız o da KENARORTAY olacak anlamına geliyor. Yani şurası buraya eşit olacak.
Ve aynı zamanda madem burası ağırlık merkezi, o zaman köşeden gelen diğerinin iki katı oluyordu. Burası üç ise iki katı, burası kesinlikle altıdır. Köşeden gelen diğer doğru parçasının iki katı oluyordu. iki kere dört kesinlikle burası da sekizdir. Çünkü bu bunun iki katı. He, altı, sekiz, on üçgeni var burada. He valla bakın burada bir dik üçgen yok mu? Şu A B F dik üçgenine bakın. altı, sekiz, on. Yani şuranın uzunluğu ondur. İyi ne hoştur. Valla burası da beşe beş çıktı ha. beşe beş. Anlaşıldı mı? Burayı silelim de o elli iki değil ha. beşe beş. Yani şurası buraya eşit arkadaşlar. Hey, muhteşem üçlü gördünüz mü? Muhteşem üçlü ha. doksandan gitmiş, eşite bölmüş. O zaman beş beş ise şurası da kesinlikle beştir. Ağırlık merkezi bize ne diyordu? Köşeden gelen diğer doğru parçasının iki katıdır. Yani şurası buranın iki katı olmayacak mı? iki kere beş kesinlikle burası da ondur. X'i bulduk Allah. X olmuş. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Şimdi bu soru önemli. Arkadaşlar bu soruyu çok yavaş yavaş anlatacağım. Gerçekten önemli bir soru. Bu F noktasına dikkat edelim sevgili arkadaşlar. F noktası acaba A B C üçgeninin ağırlık merkezi mi? Çünkü F noktasından geçen bir doğru kenar ortay olmuş. Ve aynı zamanda dikkat edin arkadaşlar. Bakın buraya K dersem şurası da K oluyor. Burası da K oluyor. Çünkü bunlar birbirine eşittir. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bakın köşeden gelen şurası iki K oldu. Burası K oldu. Yani şuradaki doğru parçasının uzunluğu buranın iki katı oldu. Ve noktaya bak, nokta. Bu noktadan geçen bir doğru kenar ortay olmuş ve aynı noktadan geçen başka bir doğru var. Bu köşeden gelen diğerinin iki katı oluyor. Valla bu ağırlık merkezidir. Anlaşıldı mı? Ağırlık merkezi olduğunu söyleyebilirim artık. Hangi noktadan bahsediyoruz? F noktası. Yani kısacası arkadaşlar F noktası A B C üçgeninin, bakın bütün üçgenin ağırlık merkezidir. Bunu biliyorum. Bu burada kalsın. Şimdi bunu unutmayalım. Bunu unutmayalım. F noktası bütün üçgenin ağırlık merkezidir. Bir de L noktasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın ben şöyle bir doğru çekiyorum. İşte işin zor kısmına geldik. Burayı halledelim. B F C üçgenine dikkat ettiniz mi? Bakın L noktasına bakın. L noktası, L noktası B F C üçgeninin ağırlık merkezi oluyor. Nereden biliyorum? Çünkü B F C üçgenine baktığınız zaman artık şuralara bakmayın lütfen. Sadece B F C üçgenine bakın. L noktasından geçen bir doğru kenar ortayı olmuş. L noktasından geçen başka bir doğru yine kenar ortayı olmuş. O zaman L noktası B F C üçgeninin ağırlık merkezidir. Eyvallah. Yani kısacası ben buraya eğer K dersem burası da kesinlikle iki K olmak zorunda. Neden? Çünkü ağırlık merkezinin özelliği buydu arkadaşlar. Yani köşeden gelen, köşeden gelen diğerinin iki katıydı. Bu bir. Bir ikincisi ben şunu biliyorum. F noktası da bütün üçgenin ağırlık merkezidir. F noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi değil miydi? Evet. O zaman köşeden gelen Diğerinin iki katıdır. Yani şuradaki doğru parçasının uzunluğu kaçtır? üç K mı oldu? Bakın iki K artı K üç K oldu. O zaman iki katı burası da altı K olmak zorunda. F D doğrusu üç K ise köşeden gelen diğerinin iki katı oluyordu. iki kere üç K burası da altı K olacak. Kısacası arkadaşlar bakın artık şuranın da altı K olduğunu biliyorum. Burayı sileyim. Bakın A F doğru parçasının da artık altı K olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bana diyor ki A D doğru parçasının uzunluğu yetmiş ikidir. A D doğru parçası da burası oluyor tamamı. Yani A D doğru parçası altı K artı iki K sekiz K. K daha dokuz K tamamı. dokuz K eşittir neye? yetmiş ikiye. Valla K'yı sekiz bulduk. Benden neyi soruyor peki? F L'yi soruyor. F L neresi? A'nda burası. F L'ye de iki K demişiz. F L neymiş? iki K demişiz. E valla K'yı da sekiz bulduk. iki kere sekiz sonucumuz on altı. Biraz sıkıntılı bir soruydu arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi diyor ki on iki altı x kaçtır? Bakıyorum, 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 odaklandım. Odaklandım. Acaba şu G noktası sen ağırlık merkezi misin? Ya bu niye ikide bir çıkıyor? Beni mahvetti. G noktası ağırlık merkezi mi? G noktasından geçen bir doğru kenar ortay olmuş. Ve aynı zamanda bakın şurası buranın iki katı. Köşeden gelen e, diğerinin iki katı oluyormuş. O zaman bu kesinlikle ağırlık merkezidir. Çünkü ağırlık merkezinde ağırlık merkezinden geçen doğrular hem kenar ortay oluyordu hem köşeden gelen diğerinin iki katı oluyordu. Şimdi artık kenar orta, ağırlık merkezi olduğunu söyleyebiliriz. G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi mi? Hevalla. O zaman köşeden gelen diğerinin iki katı olmuyor muydu? Burası x ise burası da kesinlikle iki x olmayacak mı? Evet. Dikten dik inmiş, dikten dik inmiş. Öklit, öklit, öklit. Dikten dik inmiş. O zaman h kare eşittir p çarpı k. Yani on ikinin karesi eşittir x çarpı iki x. Aha, valla bulduk. on ikinin karesi yüz kırk dörttür. yüz kırk dört eşittir. Burası iki x kare oldu. on iki, yüz kırk dördü ikiye böldüm. yetmiş iki mi? He valla. X kare eşittir yetmiş iki. X eşittir kök yetmiş iki sonucuna ulaştık. Buraya da otuz altı çarpı iki yazarsak yani altı kök iki sonucuna ulaşıyoruz. X neymiş? altı kök ikiymiş. Sevgili arkadaşlar şimdi önemli bir yere geldik. üç yüz on iki kuralı. üç yüz on iki kuralı nedir? Ben burada tekrar çizmek zorundayım. Anlatabilmem için. Tekrar çizmek zorundayım. Bakın. Şimdi şöyle bunun aynısını çizeceğim sevgili arkadaşlar. Aynısını çizeceğim. Çünkü orada bir kaos patlaması olmuş. Şöyle güzel bir üçgen çizeyim kendime. Sevgili arkadaşlar, üç yüz on iki kuralı nedir, ne değildir? Bakın nedir, ne değildir. Öncelikle şöyle bir renk seçeyim. Sizi bunaltmayacak bir renk. Tam bu olsun, fark etmez. Bakın bir tane kenar ortaya doğrusunu çekiyorum.
Buraya D noktası diyelim. Tamam mı? Güzel. Bir tane daha kenar ortaya doğrusunu çekiyorum. Şurası buraya eşit olsun. Buraya da E noktası diyelim. Bir tane daha kenar ortaya doğrusunu çekiyorum. Buraya da F noktası diyelim. Şurası buraya eşit olsun. Biz bu noktaya ne diyorduk? Hocam biliyorum valla. Ağırlık merkezi diyoruz be kardeşim. O zaman ağırlık merkezi mi diyoruz? Tamam. Bu, bunun ağırlık merkezi olduğunu biliyorum. Zaten göstermiş. Sevgili arkadaşlar, eğer siz bunları birleştirirseniz, mesela şurayı birleştirirseniz ne olur? Ha, bunu da söyleyeyim bu arada. Ağırlık merkezinde ne oluyordu? Şurası buranın iki katı oluyordu. Bunu biliyorum değil mi? Evet biliyorum. Eğer, eğer ben şöyle bir şey çekersem, yani şunu birleştirirsem arkadaşlar burası üç yüz on iki oluyor. Ne demek istiyorum? Burası üç K ise burası K oluyor. Burası da iki K oluyor. Her zaman. O yüzden üç yüz on iki, üç K, bir K, iki K, üç yüz on iki kuralı çıkıyor. Gerçekten bakın şurası buranın iki katı da oluyor. Bakın buradan buraya doğru parçasının uzunluğu üç K, K daha dört K ise yarısı iki K. Anlaşıldı mı? üç yüz on iki çıkıyor. Bu bir. Bir ikincisi arkadaşlar burası orta taban oluyor, görüyorsunuz zaten. Bakın şurası buranın yarısıdır ve paraleldir. Burası buraya paraleldir. Aynı şekilde burası da buraya eşit oluyor. Birazdan ondan bahsedeceğim. Eğer, eğer, eğer siz şu ikisini birleştirirseniz yine benzer şekilde üç yüz on iki kuralı çıkıyor. Yani buraya üç M derseniz şurası M oluyor, şurası da iki M oluyor. Veyahut eğer siz burayı şöyle birleştirirseniz yine üç yüz on iki kuralı çıkıyor. Yani buraya üç N derseniz burası N oluyor, burası da iki N oluyor arkadaşlar. İşte bu nedir? Avala budur. Size hepsini çizdim. Arkadaşlar üç yüz on iki kuralı budur. Başka da bir şey değildir. Bir, bir diğeri ise, bir diğeri ise bilmemiz gerekenler benzerlikte göreceğiz ama şimdiden vermek istiyorum. Arkadaşlar burasıyla burası daima eşit oluyor. Burasıyla burası eşit oluyor. Burasıyla burası eşit oluyor. Ve aynı zamanda bunlar orta taban oluyor. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Örneğin burayla burası eşit mi hocam? Valla eşit. Peki burayla buraya eşit mi? Eşit. Peki şurasıyla şurası eşit mi? Eşit. Bunları da bilin arkadaşlar. Benzerlikte bunları ispatlayacağız. Haberiniz olsun. Şimdi kenar ortayın alanla özellikleri, daha alan konusunu görmedik sevgili arkadaşlar. Bakın alan konusunu işledik mi? İşlemedik. Ama şimdiden alanla ilgili bazı şeyler karşımıza gelecek. Yani kenar ortayın, ağırlık merkezinin ya da üç yüz on ikinin alanla bir ilişkisi var mı? Yani alanı nasıl ayırıyor? Üçgeni nasıl alanlara ayırıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle alanı işleyeceğiz arkadaşlar. Alanda tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Yani eğer bir kenar ortay doğrusu varsa bu üçgenin alanına A derseniz buradaki üçgenin alanına da A diyeceğiz. Yani iki üçgenin alanı birbirine eşittir. Yani bu üçgenin alanı on ise bu üçgenin alanı da ondur diyeceğiz. Çünkü kenarlar eşittir. Anlaşıldı mı? Bu bir. Ağırlık merkezi sevgili arkadaşlar üçgeni altı eşit alana ayırır. Ne demek istiyoruz?
Şimdi mesela diyelim ki şöyle bir A B C üçgenini düşünelim. Tamam mı? A B C üçgenini düşünelim. Bu A B C üçgeninde bir kenar ortay doğrusu çektim. Bir tane daha kenar ortay doğrusunu çektim. Bir tane daha kenar ortay doğrusunu çekiyorum. O zaman ne olur? O zaman ne olur arkadaşlar? Bu oluşan küçük üçgenlerin alanları birbirine eşit oluyor. Her birinin alanına A dersem hepsi de A oluyor zaten dikkat ederseniz. Yani tamamı altı A oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Bir diğer özellik ise arkadaşlar, eğer üçgenin orta noktalarını birleştirirseniz, burada olduğu gibi bakın orta noktalarını birleştirerek ortada, tam ortada bir üçgen oluşturursanız oluşacak üçgenlerin alanları daima eşit oluyor. Bunları sorularda göstereceğim. Ve ayrıca eğer bir ağırlık merkezi varsa siz ağırlık merkezinden köşelere doğrular çekerseniz üçgen üç eşit alana ayrılıyor. Ve son olarak bilmemiz gereken olay şudur arkadaşlar. üç yüz on iki kuralından üç yüz on iki üçgenini çizerseniz şu küçük üçgenlerin alanları A oluyor. Büyük üçgenlerin alanları da üç A, üç A, üç A oluyor. Sevgili arkadaşlar bunu yıllardır anlatıyorum. Bakın yıllardır anlatıyorum. Birçok öğrenci burada zorluk yaşıyor. Şunu biraz isterseniz şöyle yumuşatayım. Bakın burayı anlamak zorundayız. Başka seçeneğimiz yok. üç yüz on iki neydi? Bir daha hatırlatayım arkadaşlar. üç yüz on iki neydi? A, B, C bir üçgen var. Ondan sonra biz ne yapıyoruz? üç yüz on iki nasıl yapıyoruz? İlk önce kenar ortay, yani ağırlık merkezini şey yapacak şekilde buraya mesela D noktası diyelim. Kenar ortay olsun. Ondan sonra bir tane daha doğru çekiyorum. Buraya E noktası diyelim. Bu da kenar ortay olsun. Bir tane daha doğru çekiyorum. Buraya da F noktası diyelim. Bu da kenar ortay olsun. O zaman biz buradaki noktaya ne diyorduk? Ağırlık merkezi diyorduk. Bu bir. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer biz bunları birleştirirsek, bakın bunları şöyle birleştirirsek ne oluyordu? üç yüz on iki üçgeni ortaya çıkıyordu. Doğru mu? Burası üç K, K, iki K, üç M, M, iki M, üç N, N, iki N. Doğru mu? Evet, bunu biliyoruz. Peki alan konusunda ne oluyor? Arkadaşlar alan olarak da alan olarak da şu küçük üçgenlerin alanları birbirine eşit oluyor. Her birinin alanı A dersek A, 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 altı A olur. Büyük üçgenler, üçgenlerin alanları da üç A, üç A, üç A oluyor. Tamam mı? üç A, üç A. Peki tamamı kaç A oluyor? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tamamı yirmi dört A oluyor. Alanda bunları ispatlayacağız sevgili arkadaşlar. Şimdilik böyle bilmeniz yeterlidir. Bunlarla ilgili biraz soru çözelim. Arkadaşlar diyor ki taralı bölgenin alanları toplamı kaçtır? Şu taralı bölgelerin alanları toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar şimdi bu soruyu çözüyorum, tamam mı? Şunları birleştirelim. Yani A ve D noktalarını birleştirelim, bir üçgene tamamlayalım. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Dik üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Bakın size başta vermiştim. Bu konuda dik üçgenin alanını kullanacağım. Daha alanı işlemedik ama bilmemiz gerekiyor. Mesela burada bir dik üçgen var. A B C üçgenini özel olarak bir daha çiziyorum.
Şu A B doğru parçasının uzunluğu altı, altı daha on iki. Buranın uzunluğu on iki. B C doğru parçasının uzunluğu sekiz, sekiz daha on altı. O zaman şu üçgenin alanı ne oluyor? Dik kenarların çarpımının yarısı. Yani on iki çarpı on altı bölü iki. Bu çarpı bu bölü iki. Bunu göstermiştim arkadaşlar. Alanda bir daha işleyeceğiz. Haberiniz olsun. on ikiyi ikiye böldüm altı. altı kere on altı doksan altı. Ben şunu biliyorum. Buradaki yani A B C üçgeninin tamamının alanı doksan altıdır. Tamam mı? Bu bir. Şimdi bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O nokta nedir? E, ağırlık merkezidir. Nereden biliyorum ağırlık merkezi olduğunu? Çünkü bu noktadan geçen bir doğru kenar ortay olmuş. Aynı noktadan geçen başka bir doğru yine kenar ortay olmuş. O zaman eğer ben e, doğru mu? Bak iki tanesi varsa kesinlikle ağırlık merkezidir. Eğer bu köşeden bu noktadan geçen bir doğru çekersem eyvallah bu da ne olacak? Kesinlikle kenar ortay olacak. Bakın şurası buraya eşit ve burası da buraya eşit olduğu için. Yani burası ağırlık merkezi mi oldu? Evet. E, ağırlık merkezi ne yapıyordu? Üçgeni altı eş alana ayırmıyor muydu? E valla. Bak şurada göstereyim. Şurada. Ağırlık merkezi ne yapıyordu? Üçgeni altı eş alana ayırıyordu. Yani ağırlık merkezinden geçen doğruları çizdiğimizde böyle oluyor. O zaman A artı A artı A artı A artı A artı A tamamı altı A oldu. E altı A kaç? Yani bütün alanı biz kaç bulmuştuk? doksan altı bulmuştuk. on iki çarpı on altı bölü ikiden doksan altı bulmuştuk. Buradan A kaç oluyor? doksan altıyı altıya böl on altı oluyor. Benden neyi soruyor? Taralı alanlar bu toplamı. Taralı alan yani A artı A benden iki A'yı soruyor. A'yı da on altı buldum. iki kere on altı sonucumuz otuz iki olacaktır sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi A D eşit D C. Tamam, burası buraya eşitmiş. Ondan sonra B F eşittir iki tane. Yani buraya iki K diyelim isterseniz bunların hepsine. B F eşit iki K diyecekmişiz. B F'ye iki K diyecekmişiz. Ondan sonra F E'ye K diyeceğiz. Tamam. A E'ye de K diyeceğiz. Doğru mu? Bu bunun iki katı. Bu bunun iki katı. Yani şurası şuranın iki katı, aynı şey bunun iki katı, anladınız. Şimdi arkadaşlar dikkat etmem gereken bir şey var. Bu G noktası acaba bir ağırlık merkezi mi? Onu düşünüyorum şu an. G noktası acaba ağırlık merkezi mi? Hangi üçgenin ağırlık merkezi? Çünkü arkadaşlar G noktası A F C üçgeninin ağırlık merkezidir. Yani şuraya bakmayın artık. Neden biliyor musunuz? Çünkü A F C üçgenine baktığınız zaman bakın G noktasından geçen bir doğru, G noktasından geçen bir doğru ne olmuş? Kenar ortay olmuş. Aynı G noktasından geçen başka bir doğru yine kenar ortay olmuş. Çünkü burasıyla buranın eşit olduğunu görüyorum. O zaman eğer ben şöyle bir doğru çekersem kesinlikle burası da kenar ortay olacak. Bunu da biliyorum. O zaman G noktası A F C üçgenin ağırlık merkezi ise ağırlık merkezi ne yapıyordu? Üçgeni altı eş alana ayırmıyor muydu? Evet. Her bir parçasının uzun alanına A diyorum. Bana diyor ki A nedir hocam? Bu alan demek. Alanda göreceğiz. Alan A E G D on sekizmiş. Şimdi nerenin alanını on sekiz vermiş? A E G D şu taralı alanı vermiş bize. Yani şu ikisini iki A, iki A'yı vermiş. iki A eşittir kaça? on sekize. Anlaşıldı mı? A kaçmış? dokuzmuş. Biz A'yı dokuz bulduk. He. O zaman burada her bir üçgenin alanı dokuzdur. Tamamı altı A değil mi? A, A, bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A. altı A ise tamamı A yerine dokuz yaz. altı kere dokuz elli dört. Yani bu üçgenin alanı elli dört çıktı arkadaşlar. Artık ben şuraları sileyim. Bakın orada bir kaos oluştu. altı A. E, pardon altı kere dokuz elli dört. altı tane dokuz elli dört. Bu üçgenin alanı neymiş? elli dörtmüş. Pardon, pardon, pardon. Bundan sonrasını çok dikkatli izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bu üçgenin alanı neymiş? Yani A F C üçgenin alanı elli dörtmüş arkadaşlar. O zaman bu üçgenin alanı ne olur? İşte alanda işleyeceğiz arkadaşlar. Bu konunun tek bir sıkıntısı var. Alanı işledikten sonra daha net anlayacaksınız. Zaten bu konudan hemen sonra alanı işleyeceğiz. Arkadaşlar bakın şurası buraya eşit mi? Eşit. Yani buranın uzunluğu iki K, buranın uzunluğu da iki K. E size daha demin bahsetmiştim. Hani üçgende şöyle bir şey varsa, eğer bir kenar ortay varsa buradaki alanla buradaki alan eşit olmuyor muydu? Evet. O zaman arkadaşlar burası buraya eşitse bu tabanın gördüğü alan, yani bu üçgen A F K C üçgenin alanı elli dört ise burası da elli dört olması gerekmiyor mu? Yani F B C üçgenin alanı da elli dört olması gerekmiyor mu? Evet. Neden? Çünkü tabanlar eşit. Çünkü tabanlar eşit. Öyle. Yani bakın arkadaşlar nereyle nereye eşit? Şuradaki tabanın uzunluğu ile şuradaki tabanın uzunluğu neymiş? Eşitmiş. Yani burası buraya eşitmiş. O zaman burası elli dört ise burası da elli dört. O zaman bütün üçgenin alanını sormuş. Hocam A ne? Alan demek. Alan A B C. Yani A B C üçgenin alanı elli dört, elli dört daha. Burası elli dört. Burası elli dört. yüz sekiz. elli dört artı elli dört. Sonucumuz yüz sekiz olacaktır. Sevgili arkadaşlar bu videoyu buradan sonlandırıyorum. Bir ara veriyoruz. Daha sonra kenar ortayla, yani şu ana kadar gördüklerimizle ilgili sorular çözeceğiz. Ondan sonra kenar ortay konusunda da veda edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.